Nereye gidiyoruz?
Parka.
Parka mı? Önüne bak. Arabalara çarpacaksın. Kimse önünde durmasın. Kornaya bas. Oradan aşağı inebilecek misin? Oo, yavaş yavaş. Arabaya dikkat et. <laughs> Vay, dönüş de yapıyorsun.
Anne, bir oyun oynayacağım. Bak bu yaprakları, bu büyük yaprakları bunu toplayıp bunun içine koyacağım.
Nasıl bir oyun? Yap bakalım. Bak şurada da var. Ben de sana yardımcı olayım mı? Doldurduk. Oo Barış, sen bir sürü doldurdun buraya. Ne kadar doldu böyle ya? Tamam, yeterli. O kadar yeterli. Sonra evde elimizi yıkarız, tamam mı? Eve gittiğimizde. Şimdi sür bakalım. Onları götürebilecek misin? Ama hızlı sür ki hepsi içinde uçuşsun. Vay, uçuyor uçuyor. <laughs> Yükünü getir, boşaltalım onları. Yanaş, aferin sana. Ağacın altına. Bitti mi? Tamam, çekiliyorum. Ayaklarını indir. Of. <laughs> Ama bak az daha düşüyordum, biliyor musun? O zaman gel gel bak, bu güneşin önünde yapmayalım, gölgede yapalım, olur mu? Gel. Gel buraya buraya.
Ay döküldü. Neyse orada yine doldururuz, olur mu? Hadi. Karınca mı var içinde? Ama karıncalar sizin ne işiniz var burada? Neyse biz onları öldürmeyeceğiz. Bir daha koyacağız yere ya. Bir daha dökeceğiz. Onlar yine evlerine giderler. Olur mu? Al bu kağıdı kullanabilirsin. Aferin. Evet. Barış şimdi de kum dolduruyor. Tabii önce kürek getirmemiştik. Bir de eve gidip bir daha kürek getirdik. Sen beni çok yordun Barış ya.
Ben ayağıma taş girdi.
Ne oldu?
Ayağıma taş giriyor.
Ayağına kum doldu. <laughs> Evet. Sen bu kumu ne yapacaksın Barış?
Dökeceğim oraya.
Oraya mı dökeceksin?
Evet.
Buradan alıp oraya mı dökeceksin? Neden öyle bir şey yapıyorsun?
Canım
Canın istiyor. Çünkü oynamak istiyorsun değil mi? Hadi öyle olsun.
Anne. Sen gösterir misin?
Ama arabaya bak, motoruna binersen ayağındaki kum çıkar. Böyle çekersek götürsek olur mu?
Olur.
Hadi gel.
Anne şimdi bu bölgeye
Efendim?
Bu bölgeye mi?
Bunu nereye boşaltacağım Barış?
Buraya buraya.
Buraya mı?
Evet.
Boşalt bakalım. Nasıl boşaltacaksın? Gene kürekle mi boşaltacaksın? Ama sen kendine çok zor iş bulmuşsun ya.
He. İnşaat yapıyorum.
<laughs> İnşaat mı yapıyorsun?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Evet. Gerisini tamam. Aa. <laughs>
Hadi bir daha doldurmaya.
Bir daha o zaman gel bir de buradan dolduralım, olur mu? Bak bu taraftan. Motorunu getir. Biraz da ondan doldur.
Burası olur mu?
Olur. Sen motorunu al. Ben de buradan tutayım. Aşağı indirelim. Hadi. Motorunu al. Bak ben de aldım. Al al, aşağıya in yavaş. Dikkat et, dikkat. Düşmeden. Şimdi sürebilirsin. Sür bakalım. Vay, Barış kum taşıyor. Senin motorun kum arabası mı oldu Barış? Barış yavaşla. Ben sana yetişemiyorum ama. Kumu buraya dökelim mi? Şu ağacın dibine dökelim mi? Baksana kumu çok az. Ona biraz kum dökelim, değil mi? Ben sana yardımcı olayım mı? Gel şöyle bak, böyle böyle getirelim bunu. Boşaltalım. Boşaltalım mı? Boşaldı.
Bari ağaç devrilmesin.
Evet. Tekrar bir daha.
Ama bu kadar
Şimdi gene sür. Hadi bakalım yine sür. Gene parkın içine gidelim.
Oraya gidelim.
Olur. Tamam. Ay dikkat et, dikkat et. Aman. Trafik kazası oldu. Motoru buraya çıkarabilecek misin?
Evet.
Çıkar bakayım. Aferin sana. Hadi bir gayret, yapabilirsin. Yaptın, gördün mü? Bir de o köşeden biraz toprak alalım. Tekrar o ağacın dibine dökelim, olur mu? Oo. <laughs> Araban hep devriliyor ama ya.
Anne oradan alalım mı?
Bak buradan da alabilirsin. Barış bak buradan da alabilirsin.
Ya olmaz. Orası hep kum dolu.
Hadi git oradan al hadi. İstediğin yerden al. Al hadi bakalım. Ne yapıyor bu? <laughs>
Öyle değil. Buraya vuracağım. Buraya. Çocuk bir.
Değil mi? Bugünlük bu kadar. Herkese bugünlük bu kadar. Herkese de abone olun.
Herkes abone olsun. Hoşça kal demek yok mu? Hoşça kalın.